Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evdeki kalorifer peteklerinin içerisindeki tozları nasıl temizleyeceğiz onu göstereceğim. Bir tane böyle düz tornavida lazım bize. Bunda ucuzlukçulardan bulabileceğimiz tel fırça lazım. Ondan sonra başlayalım bakalım. Şurada bizim yan kapağı açmamız için kaktırıyoruz şu şekilde. Kaktırdıktan sonra buradan kapağı alıyoruz. Uzun sökülmediği için biraz zor alınıyor. Ondan sonra tornavida yardımıyla şunu çıkaracağız arkadaşlar. Tek elde yaptığım için biraz zor oluyor. Evet, bunu alıp bir kenara koyuyoruz. Ondan sonra tel fırçamızı alıyoruz. Tabi ondan önce de buraya bir sergi seriyoruz arkadaşlar. Evi batırmamak adına. İçerideki tozu pisliği görebiliyorsunuz. Daha sonra tel fırçamızla şöyle yavaş yavaş acele etmeden bütün bu aralıkları, bütün gözenekleri sırayla geçeceğiz. Acele etmeden, çok fazla etrafı batırmadan beş altı senede bir yapmanın çok faydası var arkadaşlar. Buraya tozlar, pislikler, hele bir de alerjiniz varsa bayağı bir dolmuş. Ben beş sene önce yapmıştım bunu. Ha, ısıya bir faydası olur mu? Olmaz ama temizlik bakımından son derece faydalı olacağını düşünüyorum. Onun için bu videoyu çekmeye ihtiyacı duydum arkadaşlar. Çıkan tozları, pislikleri görüyorsunuz. Videoyu çok fazla uzatmamak adına burada bitireceğim ben. Bittikten sonra içini nemli bir bezle siliyoruz arkadaşlar. Eğer ki çok fazla tortu falan varsa cam şişelerine beyaz sirke koyabilir. Buraya aşağıya doğru da bir havlu sararız. Beyaz sirkeyle buradan sıkıp aşağıdan akmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra kuruması için, pas yapmaması için de bir yarım saat çalıştırırız kaloriferleri. Bu şekilde temizlik ve hijyen sağlamış oluruz. Ben videoyu şu an bitiriyorum. Burayı temizledikten sonra söktüğüm gibi kapağını takacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.